Hadi bakalım izliyoruz. Başlattım.
War has come to Middle-earth.
This is the work of Sauron.
Ha, o sahneleri kare kare incelemek lazım vallahi. Çok.
Our armies cannot defeat him. Once the Deceiver obtains a being's trust, he gains the ability to sculpt their very thoughts.
You are wise to fear these rings. In Sauron's hands, they could work an evil beyond reckoning.
Eregion must not fall. It would be a mortal blow for all Middle-earth.
Sooner or later, Sauron's eye bores a hole. The rest of him slithers in.
You sought peace. I gave it to you. This is hardly a gift.
What have you done to me?
What have you done to me?
Who are you? Truly, I am the one keeping the storm at bay.
Sauron'la konuşuyormuş.
Is my enemy as much as yours. I can help you destroy him.
I will not stop until
Ah, Balrog'un karşısında kim var? Onu gösterseydim.
Every soul in the seen or unseen world will know that it was you who was the architect of their demise.
Aha.
At this moment, the great tale of our age is being written.
Of, o açı ne güzeldi öyle ya. Aha.
You think it was only you who put yourself in my power?
Aa!
Galadriel.
Öldürecek sandım bir yana karşısında kim varsa diye. Tabii Galadriel o plot armor var. Arkadaş çok güzel ya. Yine muhteşem. Yine muhteşem. Çok güzel. Bunda da konuşacak çok şey var. Muazzam. Bir daha bir izleyelim mi? Ben bir şey anlamadım yani. Müzikten nasıl yani müzikten patlamadık? Çok güzel bu arada. Çok çok güzel. Bayıldım yani. Bu sezon muhteşem iş çıkarıyorlar. Hadi tekrar izleyelim. Tekrar izleyelim.
War has come to Middle-earth.
This is the work of Sauron.
Çok güzel yapmışlar orada geçişi ya.
Our armies cannot defeat him. Once the Deceiver obtains a being's trust, he gains the ability to sculpt their very thoughts.
You are wise to fear these rings. In Sauron's hands, they could work an evil beyond reckoning.
Eregion must not fall. It would be a mortal blow for all Middle-earth.
Sooner or later, Sauron's eye bores a hole. The rest of him slithers in. You sought peace. I gave it to you. This is hardly a gift. What have you done to me?
What have you done to me?
Who are you? Truly, I am the one keeping the storm at bay.
Sauron is my enemy as much as yours.
Üzüldüm Celebrimbor'a ya.
I can help you destroy him.
I will not stop until this is put right.
Every soul in the seen or unseen world will know that it was you who was the architect of their demise.
Başka kadınmış o bu arada.
At this moment, the great tale of our age is being written.
You think it was only you who put yourself in my power?
Arondir'i dövecek bence bu arada ya.
Galadriel.
Of vallahi. Çok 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 güzel. Çok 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 güzel. Şimdi kare kare konuşacağız bunu. Her bir karesini konuşacağız. Konuşmadan önce ama sizden minik bir rica, ne denir ona? Hızlıca bir sosyal medyada da paylaşayım. Sosyal medyada da şey olsun. Görsün insanlar. Ben beğendim bu arada. Nasıl buldunuz? Hızlıca bir anket açabilir miyiz iki tarafta da? Gerçi YouTube'da bir tek ben mi açabiliyorum anket bilmiyorum ama nasıl buldunuz diye bir anket, katılın ankete. Twitch'te siz açın lütfen moderatörler.
Çok güzel, güzel. Orta, kötü. 5. seçenek eklenmiyor. Açtım. 4 seçenek ekleniyormuş. Puan falan da yazın. Ben de o esnada şeyi paylaşayım. Trailer'ı paylaşayım. Bence çok güzel olmuş. Ben çok beğendim ya. Ve konuşulacak da bir sürü şey var içinde. Evet. Şöyle. Eyvah dur. Telefonum yanımda değil. Hemen <laughs> geliyorum. Şeyden almam lazım. Ne onun adı? Linki paylaşabilmek için. Geliyorum hemen. O 5 saniye. Evet ya apar topar yakalandım. Bu olaylar çok hızlı gelişiyor o yüzden. Şöyle hemencecik sosyal medyadan paylaşalım. Türkçesi mi? Türkçesini de izleyelim. Dur, Türkçesini de izleyelim de öyle paylaşayım. Hadi Türkçesini de izleyelim. Türkçesine de bakalım. 8'de olacak dediler. Sonra bir 5 söylentisi çıktı. Ben hızlıca yetişmeye çalıştım ama yani 2-3 dakika geç kaldım. Çıktıktan sonra şey yaptık. Hadi bakalım Türkçesini izleyelim. Ondan sonra paylaşayım.
Orta Dünya savaşa giriyor.
Fena değilmiş Baba Durin'in sesi ya.
Bu Sauron'un işi.
Ordularımız onu yenemez. Hilekar birinin güvenini bir kez kazandı mı düşüncelerini şekillendirme gücü elde edermiş.
Gil-galad'ın sesi de fena değilmiş.
Bu güçten korkmada bir hikmet var. Sauron'un elinde tahayyül edilemez bir kötülük yaratabilir.
Eregion düşmemeli. Orta Dünya için ölümcül bir darbe olur.
Elrond'u çok beğenmedim.
Eninde sonunda Sauron'un gözü bir delik açıyor ve gerisi içeri süzülüveriyor.
Adar'ı da çok beğenmedim.
Huzur arıyordun. Sana huzur verdim.
Bu bir hediye değil.
Anahtarı da.
Ne yaptın bana böyle?
Baba Durin ve Gil-galad.
Kimsin sen? Esasen.
Fırtınayı senden uzak tutan benim.
Onların dublajı güzel.
Sauron
Bu durum nasıl düzeltilir?
Yani yok ya, telif yemez. Alakası yok telifle. Ha düzeldi, tamam, açıldı açıldı. YouTube açıldı. Şu an açıldı galiba, değil mi? Bir baksanıza, hızlıca bir bakar mısınız? Kontrol eder misiniz? Şu an açılmış olması lazım YouTube'un. Tamam, düzeldi galiba YouTube. Heh. Bir F5 diyelim aynen. F5 yapalım, düzeltelim. Şeyden de kontrol ediyorum. Canlı yayınlar bölündü mü diye. Yok, bölünmemiş. Aynı canlı yayından devam ediyor. Bir like atmayı da unutmayın yalnız. Abi bu arada izleyici sayısı 450 idi, 300'e düştü direkt ya. Bir saniye donmaya gelmiyorsunuz vallahi ya yani. <laughs> Neyse fragmanın sonuna gelmiştik. De şöyle birazcık şuralarını alayım. Oradan devam edelim. Türkçe izliyorduk ya.
Görünen ya da görünmeyen dünyadaki her ruh ölümlerinin mimarının sen olduğunu bilir.
Tam şu anda çağımızın muazzam hikayesi yazılıyor.
Kendini benim kudretime